Onlar da diyor Erbakan Hoca'nın talebeleri diyor. Bu Erbakan diyor öyle dahi bir adam ki diyor. Ben bunları kendim dinliyorum. İki partiyle çalışıyor diyor. Bir diyor onları kurmuş, onlarla çalışıyor. Bir de Saadet Partisi'yle beraber çalışıyor diyor. Ve böylece diyor bir takım planlar uyguluyor diyor. Ya Erbakan dediğin adam ben isem ben buradayım. Ben, ben, ben buradayım ne demek? Şurada oturuyorum demek değil. Saadet Partisi Gençlik Teşkilatı'nın kalbinin içindeyim demek.